Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle ne yapıyoruz?
Yani bunu paylaşmıştım. Soru videosu çekiyoruz.
Cevap videosu çekiyoruz.
Çok harika bir giriş yaptık.
Evet. Bugün çok enerjiyiz. Çünkü benim ben baktığımda ben baktığımda e, bu videonun çok fazla izlendiğini gördüm.
Evet. Size video atıyoruz. Hem de Zeynep'in aboneleri oh, uçmuş gidiyor. <laughs> Ve Zeynep'in
Ve en favorilere eklendiğini gördüm. Bu yüzden bu videonun devamını çekmek istedim.
bir de şöyle bir şey var. Zeynep bu videoyu her çektiğinden sonra aboneleri gitgide artıyor, ne bileyim.
Evet arkadaşlar.
Bir on on beş abone artıyor, hatta daha fazla da olabilir.
Son otuz altı kişi kaldı. Eğer o abonemize tamamlanırsa bin abone kutlaması geliyor demektir.
Geliyor arkadaşlar.
Hatta İlknur da yanımda olacak bin abone kutlamasında. Çünkü benim kanalımı o, aç, o açmıştı.
Evet.
Ve bunun ve bunun büyük büyük kocaman bir aile olumunu onunla çekmek istiyorum.
Ben açtım arkadaşlar. Ya ben de Zeynep'in ailesinden sayılırım yani şu an.
Evet. Bunun videosunu çekeceğim.
Ama mesaj geldi ya, bozdu bu.
Yani. O mesaja kusura bakmayın yani.
Şimdi ben de bir duyuru yapayım mı? Benim kanalıma da abone olun.
Yap. Evet. Aşağıya etiketleyeceğim arkadaşlar. Şimdi bu telefondan bakmak zorundayız. Çünkü onda video çektiğimiz için bu kamera. Buna bakacağız. Şöyle attığım videoyu göstereyim size.
Hadi bakalım ve çok merak ediyorum. Acaba nasıl bir video olacak?
Evet.
Güzel çekebilecek miyiz? Beğendiyseniz bu uzun videolarımızın yorumları kapalı.
Ben bir bu arada sizden çok özür diliyorum.
Çocuklar özel olduğu için.
Birkaç gün ertelemek zorunda kaldım. Rahatsızlandım bir hastalanmaktan.
Zeynep mesela. <laughs>
O yüzden birkaç gün ertelemek zorunda kaldım. O da bugüne nasip oldu yani çekmesi. O yüzden şimdi çekebildim.
Arkadaşlar bu arada şunu da diyeyim. Videolarımızın işte içinde, her videonun içinde küçük küçük komiklikler olacak.
Evet, girdim.
Bunu söyleyeyim.
Evet.
Yani elimizden geldiği kadar komiklik yapalım ki eğlensinler.
Şimdi. Evet. İlk takipçimde Elif var. Elif'i seviyorum buradan. O fazla, evet seviyorum, öpüyorum arkadaşlar.
Öpüyorum dersin kanka.
<laughs>
<laughs>
Evet. Şimdi ilk sorumuz şu. Bir sus. İlk sorum demiş ki Elif, en sevdiğin kuzenin kim demiş.
Yok, ama şimdi çok kötü bir soru ya.
Yani şimdi bir zor soru.
Şimdi Elif'e buradan bir teşekkür ederim. Elif, yorum yaptığın için çok teşekkür ediyoruz.
Evet, çok teşekkür ederim.
Kaç tane yorum var bakayım mı?
Bayağı bir...
Bakayım kanka ya.
Kanka on üç falan var.
On üç, on, çok az be.
Şimdi en sevdiğin kuzenin kim demiş. O benim bir kuzenim olduğu için en sevdiğim kuzenim o yani.
Kuzenin olduğu için sormuş <laughs> herhalde bu soruyu.
Çünkü benim, benim onunla bir sürü anılarım var. Ve onunla çok vakit geçirdim ben.
Yani ben de aslında senin kuzenlerinden en çok Elif'i seviyorum sanırım.
Ve çok eğlendim onunla. Hatta İlknur'un evine de gitmiştik. O bize geldiğinde.
Evet.
Onu da tanımıştır.
Gelmiş miydi be?
Evet gelmişti.
Ha evet, hatta fotoğrafımız var böyle birkaç yıl önce Beren, sen, ben, Elif.
Aynen.
Böyle bilgisayardan film açmışız. Böyle abur cuburları falan almışız.
Aynen.
Böyle izliyorduk.
Evet işte öyle. Elif yani bu sorunun cevabı sensin. Kaçıncı sınıfsın diyor. Dörde gireceğim yani. Şu an üçüm yani.
Allah'ını seversen.
<laughs> Üçüm şu an.
Yani ama arkadaşlar şimdi üçe giden aranızda varsa bir like atın.
Demiş ki bu ikinci soruydu. Şimdi üçüncü, üçüncü soru olarak isminin ne olmasını isterdin demiş.
Ben şey yapayım mı be? Dur kanka ben de bakacağım be. Ve çok güzel bir soru var.
Aynen, mükemmel bir soru.
Helal olsun.
Bence gayet güzel bir soru. <laughs>
Zeynep şu an şok. Aslında Zeynep ismi de çok güzel.
Aslında istediğim bir sürü isim var. İstediğim isimlerde Zeynep de var aslında.
Feride.
En sevdiğim, yani aralarından en çok istediğim isim Feride. Feride ismini çok seviyorum.
Aslında şimdi arkadaşlar Zeynep, yani Zeynep'in en sevdiği YouTuber Feride Özdinç. Yani Feride Özdinç olmasaydı o zaten net Gamze Karta olurdu.
Hayır, Sıla Dündar kesinlikle.
Kanka hayır.
Hayır, kesinlikle Sıla Dündar.
Çünkü bak onları tanımasaydın kim olacaktı?
Ya, şu an konumuz bu değil ama.
O dörtlü grubu. <laughs> O yüzden Zeynep tam bir Feride Özdinç aşığı arkadaşlar.
Böyle bir soru sormamış. Şimdi dördüncü Elif bu da.
O yüzden çok normal. Şaşırmayın.
Hepsi Elif yani. Elif bitince söyleyeceğim. İsimlerinizin hepsini vereceğim teker teker. Elif.
Ya ben göremiyorum.
Evet. <laughs> Galatasaray'ı tutmasaydın hangi takımı tutardın demiş.
Ekranda Zeynep'in şey olduğu için takım tutmazdı.
Galatasaray'ı tutmasaydım Trabzonspor'u tutardım.
Ben Fenerbahçe tutardım.
Yok, Trabzonspor'u tutmazdım. Çorumspor'u tutardım.
Çünkü Zeynep Çorum. Yani anne tarafı Çorumlu.
Çorum, hani, Boluspor'u da tutabilirdim, Çorumspor'u da tutabilirdim.
Ben de Çorumluyum aslında. Ben Fenerbahçe tutardım ya.
Onların arasında bir kalırdım yani. Şimdi Elif devam ediyor. En sevdiğin spor demiş. Tekvando yoksa ben yokum yani.
Tekvando olmasaydı voleybol.
Tekvando olmasaydı voleybol.
Çünkü arkadaşlar voleybol oynamak bir harika ya.
Evet, benim voleybolum çok iyi.
Biz neredeyse her hafta sonu Zeynep'le böyle dışarıya çıkıp oynuyoruz. Mesela bugün de oynadık yağmurlu havada.
Şimdi bir saniye, bir saniye. Elif'in beşinci sorusuydu bu. Şimdi altıncı sorusuna geçtik.
Oha ne ara altıya geç.
Ee, bir çizgi film kahramanı olsaydın hangi çizgi film kahramanı olurdun?
Wow.
Bence gayet güzel bir soru. Ben bir çizgi film karakteri olma, olsaydım Gökkuşağı Ruby olmak isterdim. Gökkuşağı Ruby olmak isterdim.
Bir dakika. İki dakika piyasadan çıkma. <laughs>
<laughs> Ben Gökkuşağı Ruby olmak isterdim. Yedinci sorumuza geçelim mi?
Sen geç iki dakika.
Tamam. Bir adaya gideceksin ve yanına üç tane eşya alabilirsin. Hangi eşyayı alabilirdin? Şimdi yanıma eğer üç tane eşya alabilseydim su alırdım. Ee, yara bandı alırdım. Ve yiyecek bir şeyler alırdım kendime. Bunlar en önemli şey olabilir. Sekizinci sorumuza geçiyoruz.
Sekizinci sorumuzu geçiyoruz.
Kanka video durdursana.
Ya çekimdeyim de.
Görüntü
Çekimdeyim de.
Tamam bekle. Şu an.
Evet, sekizinci sorumuz.
Özür dileriz.
Bir zaman makinen olsaydı geçmişe mi gitmek isterdin, geleceğe mi gitmek isterdin demiş.
<laughs> Gelecek. Okulun bittiği güne gitmek ister.
<laughs> Ben e, geçmişe gitmek isterdim. Çünkü yani geçmişe eğer gitsem yaşama hakkım daha çok çoğalır. Ee,
<laughs> Ama geçmiş de şimdi çok kötü, ne bileyim hocalar.
geleceğe gidersem yaşama hakkım biraz azalır. O yüzden geçmişe gitmek isterdim.
Kanka düşün, bekle şimdi.
Okulun olması bana bir şey çağrıştırmıyor.
Okul hayal. Şunu düşün bak, büyümüşsün, güzel bir araban olmuş, öğretmen olmuşsun, bir sürü öğrenci.
Ben okulu düşünmüyorum. Evet, onları istiyorum.
Ama kanka bence daha güzel şu öğrenci olmandan ya. Ben gelecek işte ileriye doğru gitmek isterdim yani.
Ben ben geçmişe gitmek isterdim. Ya çekimdeyim desene.
Ya tamam, devam etsene ya.
Evet, Elif bitti sanırım. Evet, Elif bitmiş.
Ya şükürler olsun elime.
Şimdi yanımdaki İlknur yazmış ki.
<laughs> Yazdım. Ne yazdım şu an belli değil.
Yazmış ki en sevdiğin renk demiş arkadaşlar.
Bir dakika, Zeynep'in en sevdiği renk mavi. Bunu ben diyeyim.
Hayır, mavi değil.
Nasıl? Mavi de eskiden.
En sevdiğim renk siyah ve beyaz. Siyah ve beyaza dönüş yaptım yani.
Ama maviydi. Benim bundan haberim yoktu. Kanka şimdi bana suçlama.
En sevdiğim makyaj malzemesi demişsin. Maskara yoksa yok. Maskarayı ben de seviyorum. Dur, çekimdeyim de.
Değil mi? Lütfen.
De.
Aa.
Çekimdeyim, sonra konuşuruz de.
Kanka çekimdeyim diye ama.
En sevdiğim makyaj malzemesi maskara ve anlık. Maskara ve anlığı çok severim. En sevdiğin arkadaşın demişsin. Şimdi en sevdiğin arkadaşın demişsin. Bu sokaktan mı, okuldan mı?
Normal günlük hayatın işte normal bir arkadaşın, bütün arkadaşlarının içinden bir arkadaş.
Hangisi? Bütün arkadaşlarımın içinden. İki tane hakkım mı var, bir tane mi? İki hakkım olsun.
Tamam, iki hakkı olsun.
En sevdiğin?
Birisi bekle, birisi Hazal'dır. Ben onu söyleyeyim.
Evet, birisi Hazal, ikincisi İlknur.
Tamam, ben de seni seviyorum.
Yani o şekilde.
Ben de mi çeksem videodan ya?
Bence çekmeyiz.
Tamam, ben de çekeyim de.
Ee, şimdi İlknur bitti. Deniz Duman diye bir arkadaşımız demiş ki, soru yazmamış ama bak. İnşallah kutlama gelir demiş.
Ee, yine bir kuzenim demiş ki cumartesi oldu atmadın demiş. Bunun cevabını videonun başında söylemiştim zaten.
Artık sessiz aldım.
Duru demiş ki, Duru Selamoğlu. Abla sen kaç yaşındasın?
Ha, bu şeyin.
Ben dokuz yaşındayım demiş. Ben on yaşındayım arkadaşlar. on yaşındayım.
Bu kuzenin değil mi?
on yaşındayım.
Kuzenin değil mi?
Evet kuzenim. O da kuzenim işte. Deniz Duman demiş ki benim adım Nil demiş.
Bir sonraki soru.
Tekrardan. Bakalım. Evet. Rüzgar demiş ki merak ettiklerim birinci en sevdiğin ders demiş. En sevdiğim ders.
Hayat bilgisi. Hayat bilgisi olması lazım.
Benim en sevdiğim ders matematik ya. Matematiği çok seviyorum. Short mu yaptın onu?
Evet.
Ha.
Neden şu an bunu söylüyorsun? Neden? Sana atacaktım, sen yapacaktın bugün video geliyor diye.
Ha tamam. Tamam. Tamam.
Ama biraz kötü çektim. Şöyle arkadaşlar biraz şey olmasın.
Tamam tekrar çek. Arkadaşlar.
<laughs> Şöyle çeksem kötü mü olur?
Fark etmez. Güzel gözüküyorsak olur. En sevdiğin ders demiş. Cevapladım matematik. En sevmediğin ders demiş bir de. En sevmediğim ders Türkçe. Türkçe en sevmediğim ders. Girmek bile istemediğim ders yani. Hiç girmek istemiyorum o derse.
Türkçe.
En sevmediğin ders. Okuduğumu tekrar okudum. En gıcık olduğun kişi. Şimdi bu sınıftan mı yoksa başka bir yerden mi?
Günlük hayattan işte.
Sınıf. Ben bunu sınıftan dediğini şey yaparak iki hakkımın olduğunu düşündürerek Esla ve Alaz diyorum. Bunları hiç sevmiyorum yani.
Video izlerler.
İzlesinler. Onlar da beni sevmiyordur yani şimdi.
Neyse arkadaşlar bunu YouTube'a açıklamış oldum.
Kanka saçım takıldı. Kanka saçım takıldı.
Arkadaşlar nazar.
<laughs>
<laughs> Kanka o kadar çok kişi izliyor ki şu an. Çok normal.
Evet.
Oh, video çekiyoruz ya.
Bu kadar demiş.
<laughs> Biraz da ben okuyayım.
Kalp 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 koymuş. Hayır. <laughs> Ya ben de ama dur isimlerini de ver.
Ben okuyacağım biraz.
Tamam ben sana göstereyim sen oku.
Hangisi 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 ya?
<laughs>
Zeynep.
Evet.
Zeynep.
Heh.
Hangisi? Hangisi de kaldı ben okuyayım.
Ah, bitti galiba soru. Şaka mıdır?
Baştan çekelim mi?
Şaka mıdır?
Kanka hiç komik olmadı ki video ya.
Ya gayet güzel oldu.
Bence olmadı.
Gayet güzel oldu.
Biraz komikten gülmemiz yani çatlamamız gerekiyordu şurada.
İyi tamam.